Günaydın, herkese merhabalar. Bugün yine dopdolu bir haber bülteniyle karşınızdayız. Spor sahalarından siyasetin koridorlarına, uluslararası gelişmelerden maalesef yürek burkan asayiş haberlerine kadar pek çok konu başlığımız var. Başlayalım mı?
Kesinlikle. Özellikle spor dünyasından sıcak gelişmelerle güne başlamak heyecan verici olacak. Beşiktaş cephesinde yaşananlar oldukça şaşırtıcıydı.
Evet, Beşiktaş taraftarını üzen bir mağlubiyet yaşandı. Gençler Birliği Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu, galibiyeti tüm Ankara'ya moral olarak nitelendirirken, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, evinde 1-0 öne geçtikleri maçı 3 dakikada yediği 2 golle kaybedince, bu oyun Beşiktaş'a yakışmıyor diyerek oyuncularına tepki gösterdi. Maç sonrası taraftarların da David Jurasek, Jonas Svensson ve kaleci Mert Günok'u ıslıklaması dikkat çekti.
Vay canına, gerçekten tansiyonun yüksek olduğu bir maç olmuş. Beşiktaş taraftarının tepkisi de aslında beklenebilir bir durum. Diğer yandan aynı ligde Başakşehir Galatasaray mücadelesi devam ederken Başakşehir taraftarlarının Filistin'e destek pankartı açması sporun birleştirici ve mesaj verici gücünü bir kez daha gösterdi.
Kesinlikle. Sporun bu tür önemli mesajlara ev sahipliği yapması çok anlamlı. Avrupa'dan da iki önemli futbol haberi var. Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City, deplasmanda Birmingham'ı 3-2 mağlup ederek ligde üst üste ikinci galibiyetini aldı. Ayrıca Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi rakibi Manchester City de Everton'ı Haaland'ın golleriyle 2-0 geçti.
Vay, hem bizim takımlarımız hem de Avrupalı rakiplerimiz hareketli bir hafta sonu geçiriyor anlaşılan. Trabzonspor da Karadeniz derbisinde Rizespor'u 2-1 mağlup etti. Genel olarak futbol dünyasında sonuçlar oldukça çeşitliydi.
Evet, öyle. Spor gündeminden sonra biraz da Türkiye siyaseti ve güncel konulara bakalım istersen.
Bakalım, Mustafa Sarıgül'ün CHP Erzincan İl Kongresi'nde yaptığı açıklama gündeme oturdu. AK Parti batan güneş, CHP doğan güneştir diyerek CHP'nin iktidara yürüdüğünü söyledi.
Ömer Çelik de çevre konusunda önemli bir tespitte bulunarak 1000 yılda dünyanın görmediği zararın son 100 yılda gerçekleştiğini belirtti.
Evet, Sarıgül'ün bu benzetmesi siyaset kulislerinde çok konuşulacaktır. CHP'de kongrelerde hızla devam ediyor. Ankara'da Ümit Erkol yeniden il başkanı seçilirken,
Evet, Samsun İl Kongresi'ne ise yönetim kurulu listesi üzerinden çıkan baba oğul arbedesi damga vurdu.
Arbede mi? İl kongrelerinde bu tür olayların yaşanması parti içi dinamiklerin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bir başka dikkat çekici haber de Beşiktaş soruşturması hakkında. Bazı belediye başkanlarının tutuklu bulunduğu bu soruşturmada iddianamenin son aşamaya geldiği ve bazı başkanların ana dosyadan tefrik edilmiş olabileceği öne sürüldü.
Bu soruşturma uzun süredir gündemdeydi. Gelişmelerini takip etmekte fayda var. Enerji ve teknoloji alanında da önemli haberler vardı. Bakan Alparslan Bayraktar, Gabar Dağı'nda 3 milyar dolarlık petrol üretildiğini açıkladı.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kaçırsa, kesintisiz enerji altyapısına sahip veri merkezi bölgeleri kuracaklarını ve bu alanda 10 milyar dolarlık yatırımın hayata geçeceğini duyurdu.
Harika haberler bunlar. Hem enerji bağımsızlığımız hem de teknolojik altyapımız için kritik adımlar. Peki uluslararası arenada neler oldu?
Uluslararası gündemde oldukça yoğundu. KKTC'de yarın yapılacak Cumhurbaşkanı seçimi öncesi önemli gelişmeler yaşandı. Bağımsız aday Hüseyin Gürlek, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar lehine adaylıktan çekildi. Türkiye İşçi Partisi ise AKP'nin KKTC seçimlerine müdahale ettiğini iddia etti. Seçim yasakları da başladı.
Kıbrıs'taki seçimler her zaman hassas bir konu olmuştur. Bu iddialar da gerilimi artıracaktır. Ancak dünyanın en acil gündem maddelerinden biri olan Gazze'deki duruma da değinmeliyiz. Gazze İnsan Hakları Merkezi, İsrail'in ateşkese rağmen Gazze'de 129 saldırı düzenlediğini ve 30 kişiyi katlettiğini duyurdu.
Yürek parçalayıcı bir durum. Of! Birleşmiş Milletler İnsani İşler Ofisi Başkanı Tom Fletcher, Gazze'deki yıkımı yürek parçalayıcı olarak nitelendirerek elektrik, su, gıda dağıtımı ve çocukların okula döndürülmesi hedefini içeren 60 günlük acil yardım planı açıkladı. Ancak sahada yardımların hala ulaşamadığı belirtiliyor. En kötüsü de İsrail Başbakanı Netanyahu, Refah kapısının bir sonraki duyuruya kadar açılmaması talimatı verdi.
Bu, Gazze'deki insani krizin daha da derinleşeceği anlamına geliyor. Çok üzücü. Öte yandan Avrupa Birliği'nden de dikkat çeken bir adım geldi. Rusya'ya karşı 800 milyar euroluk kapsamlı bir savunma kalkanı kurma planı açıklandı. Bu plan, uydu altyapısını korumak amacıyla bir uzay kalkanı projesi geliştirmeyi içeriyor.
Uluslararası arenada gerilim artmaya devam ediyor anlaşılan. Gelelim üzücü afet ve afet haberlerine. İzmir Konak'ta 27 yaşındaki Gülben Duru'nun sokak ortasında vahşice bıçaklanarak öldürülmesine dair kan donduran görüntüler gün yüzüne çıktı.
Ne?
Bu tür haberler gerçekten çok sarsıcı.
Gerçekten öyle. İnsanların içini acıtan bir başka haber de Nevşehir'den geldi. Çöp dolu bir evde yaşayan zihinsel engelli bir kadının hayatını kaybeden annesinin cesediyle yaklaşık bir ay yaşadığı ortaya çıktı.
İnanılmaz. Bu haberler toplumsal yaralarımızı ve yalnızlıkları bir kez daha hatırlatıyor.
Çok ağır bir durum. Bir de çevre ve yaşam kalitemizi etkileyen bir haber var. Kars'ın Karadağ mahallesinde vatandaşlar şehir çöpünün vahşi depolama yöntemiyle yıllardır bölgeye döküldüğünü ve sağlık sorunlarına yol açtığını belirterek isyan etti. Muhtar da 20 yıldır çözüm bulunamadığını dile getirdi.
20 yıl mı? Bu kabul edilemez bir durum. Karslılara geçmiş olsun. Maalesef İzmir'den bir başka sarsıcı haber. Balık avlayan amatör bir balıkçının oltasına insan kafatası takıldı. Deniz polisi bedenin diğer kısmının da denizde olma ihtimali üzerine arama başlattı.
Gerçekten korkunç. Şimdi biraz da ekonomi cephesine bakalım. Tüketicileri doğrudan ilgilendiren bir zam haberi var. BAT grubundaki sigaralara 5 TL zam yapılırken en düşük fiyatlı sigara 90 TL oldu.
Of, sigara fiyatları iyice tırmandı.
Altın piyasası da hareketli. Finans analisti İslam Memiş, altın piyasasında rekor üstüne rekor kırıldığını, ithalat yasağının fiyatları manipülatif hale getirdiğini ve piyasada mal bulmakta zorluk yaşandığını belirtti. Yatırımcılara işçilikli altın almayın, Cumhuriyet altınını tercih edin çağrısı yaptı.
Bu uyarılar yatırımcılar için çok önemli. Son olarak da çevresel bir gelişme ve güzel bir başarı hikayesiyle bitirelim. Türkiye genelindeki barajlar kritik seviyede. İstanbul'daki baraj doluluk oranı %24. Uzmanlar mevcut yağışların su açığını kapatamayacağını vurguluyor. Ama yine de güzel bir haber var. Antalya'nın Demre ilçesine bağlı Kale Üçağız Köyü, Birleşmiş Milletler tarafından en iyi turizm köyü 2025 ödülüne layık görüldü.
Ne kadar güzel bir başarı. Ah, hem uluslararası alanda ülkemizin adını duyuruyor hem de yerel turizm potansiyelimizi gösteriyor. Ancak barajlardaki durum gerçekten endişe verici.
Evet öyle. Bugün sporun rekabetinden siyasetin çalkantılarına, küresel krizlerden yerel başarılara kadar pek çok farklı konuyu ele aldık. Bu kadar zıtlıklarla dolu bir dünyada hem umutları hem de endişeleri bir arada taşırken bizler bireyler olarak bu karmaşık tabloda kendi rolümüzü nasıl bulabiliriz?